Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Stryold versus Fetih bin dört yüz elli üç ile e, savaşacağız. Onların takım iki numara, bizim takım bir numara. Başlangıçta ikramiye iki kaplan uçan başına, yani bizim olduğumuz yere. Ela da onların atladığı yere, yani uçan sonuna atlayacak. İki takım da ikramiye açacağız. Başlayalım. Başlat. İsa öldürecek iki kaplanı. Ben tesisat kullanıyorum. Neyse arkadaşlar, ben savaş anında videoyu devam ettiririm. Ya da atladığımız yeri göstereyim. Onlar uçan sonuna, biz uçan başına atlayacağız. Acaba kim kazanacak? Karşı taraf da çok güçlü. Unutmasa bari iki kaplanın uçan başına atlayacağını. Daha yeni dedik ama. Tamam, biz mile atlayalım. Mil.
Güzel bir yer seçmişsin abi.
Onlara nereye? <clears throat> Onlara Opser geldi. Opser'e atlayacak onlar.
Observer.
Geliyor mu iki kaplan?
Senin taran da yok mu abi?
İki kaplan gelmiyor. He, geliyor. Yalnız P A mı gidiyor bu iki kaplan? Yok, bura geliyor. Vurmaz değil mi bu bize? Vurmaz herhalde.
Olmaz oğlum. <laughs> İnsan bir korkuyor yine değil mi?
Yani be, iki kaplan değil mi bu? Başkası olmasın da.
Sinan bak, sizi öldürmeyeceksiniz sakın.
Tamam, koş direkt onu öldür.
Yanlış olmasın.
Bizim adamları öldürür bir de.
Nereye indi? Nereye indi?
Bilmiyorum ki, takip etseydin ya onu.
Göremedim ki.
Nasıl göremedin? Söyle bizim adamlar vurmasın. Sen vur.
Ejal dur, sen vurma sakın. Bende ikramiye var.
Hemen vur İsa.
Dıyink sen de vurma. <laughs> Oğlum adam nerede?
Ya burada değil adam. Dink'in oralarda. Dink şimdi vuracak o adama da göreceksin. Al Dink.
Ya.
Dink'a vuruyor o. Dink öldürdü.
Oğlum mal mı bu ya?
Dink'e sıktı ya bu. İki kaplan ne yapıyor ya? Sıkma dedik ona.
Neyse arkadaşlar. Ben birazdan videoyu devam ettiririm. Devam ettiriyorum.
Ben size yakınlaşıyorum. Şey, drop'u kullanayım mı?
Var bende üç level azlık ya.
Kullanın, dropları atabilirsiniz. Atın atın.
Ha.
Kask falan alırız. Yok, kask üç benim
E, tamam ben şöyle.
Tam Poçinok,
zaten.
Kask üç lazımsa alın ya.
Poçinok, Poçinok,
Ben drop çağırıyorum. Adamlar gelsin.
Çağır.
Çağırdım buraya. Acaba adamlar gelecek mi? Adamlar görmüştür yerimize. Şimdi baskın yapar onlar.
iki x lazım mı? Atıyorum buraya.
Bana lazım değil. dört x benimki. Danger'da ölmeyin sakın.
Kıyıda ya zaten ben de.
Mayın kurmak falan yasak.
Nereye attın Sinan drop'u?
D- balkon attım. Üstüne gelir ha. Mayın kurmamışlar benim hiçbir yere.
Buzun kaç Sinan?
üç.
Benim bir ya. Bana bir tane versen olur.
Gel. Ha benim drop düşmüş.
Başlattın mı videoyu sen?
Hı. Aldım ben dört level yelek buradan.
üç level yelek var, gelin.
Oo bir sürü üç level yelek var ya.
Benim üç zaten ya.
Benim de üç.
Drop'a bir bakayım.
Ne al buz attım.
D B D var.
Alsam ya S V'de.
Al.
A K'yi bırakıyorum.
Tamam, ben Charlie'yle oynuyorum.
Adamlar nerede acaba? Tamam aldım ben S V D'yi. dört x bıraktım.
Tamam, ben alayım dört x'i.
Ya adamlar yukarıda gördüm.
Adamlar yukarıda.
O avda.
Kaç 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 kaç.
Oha adam düştü bizim.
Orada durma dayı. Bizi kullanın. Adamlar yukarıda.
Of.
Uf kırıyor.
Buz gidiyor Sinan, buz gidiyor.
Dur atıyorum buz. Attım. Eve girin.
Çite geçin hemen, çit çit çit.
Eve girin eve. Adamlar felaket vurdu ya bizim adama.
Bekle.
Neredeler ki?
Şimdi seyfi kime verecek o çok önemli.
Bizden taraf atarsa daha iyi olur. Gördüm adamı. Bayağı vurdum.
Bize de attı, onlara da attı.
Of vuruyor ya.
Ben göremiyorum nerede? Aa, kayada.
Sağlık kitim yedi. Yalnız alan onlarda olacak.
Ben şu arkadan drop'a gidiyorum.
Onlar alanın ortasına mı gidiyor?
Gidelim sahaya gidelim ya. Dur, yeleklerinizi yenileyin. Yelekleriniz hasar almıştır. Şuradan yenisini alın. Gidelim.
Yok, almadı bana kalmadı var.
Adamlar şey gidiyor.
Alana gidiyorlar değil mi?
Hı. Biraz daha mı gitsek?
Hadi gidelim.
O adamlar tam üstümüzde bekliyor.
Biz tam sol tarafta gitsek yine ölürüz.
Vur kaç yapacağım hep.
Oha oha oha.
Of vuramadım ya.
Benim buraya gelseniz iyi olur Sinan.
Niye?
İyi burası.
Ya bana da tuttular.
Ben bayağı vuruyorum da.
Yukarıda kaçıyorum. Abi bunlar ne ya?
Düşmeyin sakın.
seksen bir headshot attım.
Ben de çok çok aşağıdaki.
Yalnız alana gitmemiz gerekiyor biraz. Ben şu sağdan gideyim ya. Ejal.
Beni kurtarın ada şey dayım gel.
Ejal evin içinde. Kaldırabilirsen kaldır.
Dayım.
Tamam dur. Cam basıp gideceğim.
Of vuramadım ya.
Dayım. Dayım. Dayım beni kurtarın.
Ben bayağı vuruyorum bunları. Of onlar da bana vuruyor.
Adamlar ateş ediyor. O, o taraftan taraftan taraftan.
Oo headshot attım.
Seyfi bize versin, başka bir şey istemiyorum.
yüz altmış dokuzluk headshot attım.
Ne, ne vereyim?
<laughs> Seyfi Seyfi.
Alanı bize vermesi lazım da vermiyor ya. Bize vermez.
Bence de vermez gibi geliyor.
Biz uzağız alana.
Neyi vereyim?
Güvenli bölgeyi, güvenli bölgeyi.
Ha.
Ben felaket vuruyorum adamları ya.
Hadi ya.
Ah geldi, vallahi verdi.
Ama vermedi ki.
Ne verdi oğlum? <laughs> Vermedi. Adamlara verdi.
Alan adamlarda.
Adamlar çok. Bu adamlar bir falan.
Adamlar bizden avantajlı. Ya kaldırabilir misin?
Kaldırıyorum.
Sağlık kiti fazladan olan var mı?
yedi tane bende.
Benim dört.
Buraya iki tane attım. Sinan iyileştirme silahını kullanmayı düşünüyor musun?
Bende yok ki.
Bak, bana yardım edecek var mı?
Ah ah son anda.
Kaldırıyor mu?
E, kaldırıyor da Sinan. Buzla gitmemiz lazım.
Eee oğlum siz gidiyorsunuz.
Buzla.
Ecalı kaldırabilir misiniz?
Link kaldır. Ecalı kaldır.
Ecalı kaldırın.
Yardım et. Bir de bana şu iyileştirme silahını çıkabiliyor mu bana?
Oğlum
Al.
buzları burada niye harcadınız ya? Çok kötü oldu.
Bana çık. Bana çıksın. Bana.
Ben kenardan gideyim mi şuradan? Görünmeden.
Gidebilirsen git.
Dayı gel dayı. Bana çık.
Gidebilir miyim acaba?
Bana çık. Bana. Şeyim yok benim. Sağlık kitim yok.
Nasıl gideceğiz ya?
Ben koşuyorum, şansım deniyor.
İyileştirme silahını bana çıkabiliyor muyum?
Bende yok.
Ha ben biraz yaklaştım.
Bak buz atıyorum önümüze. Oradan gidelim. Ah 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 oha.
Ben gelemem şu an size. Of İsa öldü ya.
Sinan sen nasıl gittin lan oraya?
Bak bak.
Aynı anda saldırman lazım Sinan.
Dayı gel yardım et.
Bir dakika ya, beni gördüler mi ki?
Saldır ayma artık Sinan. Saldır, adamlar öldü. Vur vur. Neyini bekliyorsun? Sağda adam. Ecal sağlık kiti var, sağlık kiti. Hadi alın Sinan.
Of adam arkada.
Arkada. Bas yerde, bas direkt.
Dibinde dibinde dibinde. Bas onu da yerde bas da kaldırmasın. Ejal halleder gerisini. Arkanda arkanda. Hataylı o. Kaç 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 kaç. Vuracak ha vuracak. Ejal çabuk gel çabuk. Bir kişi kaldı adamlar.
Ecel hadi hadi.
Ejal çabuk çabuk. Daha Sinan burada. Ejal'a sıkacak. Vur vur vur.
Oo aldık.
İşte bu. <laughs>
Stryold yenilmez.
Bakın alan adamlara verdi, yine de aldık. <laughs> Hemen alan. <laughs>
Kolaydı.
Evet. Yani.
Sağlık kitim yok vallahi.
Benim sekiz tane oldu sağlık.
Arkadan.
Oo benim hasara bak. En a- <laughs> Belli oluyor yani ne yaptım.
Oha Sinan. Ne yaptın oğlum sen? İkramiye de açamadık zaten.
Zaten biz ikramiye de açamadık.
Evet.
İki kaplan yüzüne.
Hoparlörü tıkamadın değil mi abi eline?
Bunlar bizi paramparçalayacaklar.
Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. on beş tatile çok az kaldı biliyorsunuz. on beş tatilde bin elmaslık çekiliş var. Katılmayı unutmayın. Yani Fetih bin dört yüz elli üçte yendik. Geriye kim kaldı acaba? Rakiplerimizi bekliyoruz. Yorumlara belirtebilirsiniz. Birlik V S'si yapmamızı istiyorsanız. Hoşça kalın. Bay bay.